Bismillahirrahmanirrahim. Senin kalbini açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Ve senin şanını yüceltmedik mi? Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, doğrusu her güçlüğün yanında bir kolaylık var. O halde önemli bir işi bitirince hemen diğerine koyul. Ve yalnız Rabbine yönel. Senin kalbini açıp genişletmedik mi? Diye çevirdiğimiz birinci ayetteki şerh-i sadr kavramını Ragıp el-İsfahani, kalbin ilahi bir nur ile Allah tarafından bir huzur ve sükunet, bir rahatlık ile genişletilmesi şeklinde açıklamıştır. Hazreti Peygamber'in kalbinin açılıp genişletilmesi ifadesini, Zümer suresinin yirmi ikinci ayeti de dikkate alındığında, onun beşeri idrak kapasitesinin vahiy ile arttırıldığına ve azami seviyeye çıkarıldığına işaret olarak anlamak uygun olur. Müfessirler bunu, ona indirilen vahyi anlaması, koruması ve peygamberlik görevini yerine getirebilmesi için kendisine verilmiş olan zihin açıklığı, maneviyat yüksekliği gibi manalarla da açıklamışlardır. Bazı müfessirler ise Duha suresinin devamı mahiyetinde olan bu ayetlerde bir süre ara verilmiş olan vahyin yeniden başlamasıyla Hazreti Peygamber'in maneviyatının güçlendirildiğine değinildiği kanaatindedir. iki ve üç ayetlerde Resulullah'ın belini büktüğü bildirilen yükün kaldırılmasından maksadın ne olduğu konusunda değişik açıklamalar yapılmıştır. Bize göre Allah'ın bir lütuf olarak onun omuzlarından kaldırdığı yük iki şekilde açıklanabilir. A. Arasında yaşadığı topluluğun inanç ve ahlak yönünden içine düştüğü durumdan dolayı duyduğu ıstırabın, Allah'ın kendisini vahye mazhar kılıp kalbine ümit ve ferahlık vermesi suretiyle dindirilmesi veya hafifletilmesi. B. Tevhid inancını ve insan ilişkilerinde adalet, dürüstlük, merhamet, iyilikte yardımlaşma gibi erdemleri hakim kılma mücadelesinde birçok ilahi destek ve inayete mazhar kılınması. Hazreti Peygamber ve arkadaşları Mekke döneminde müşriklerin giderek türlü işkencelere kadar varan baskılarından acı çekiyorlardı. Bu durum hem peygamberi hem de müminleri üzüyordu. Yüce Allah Resulü'nü ve müminleri teselli edip gönüllerini rahatlatmak için bu ayetleri indirerek sıkıntılardan sonra ferahlığın ve başarının geleceğini müjdelemiştir. Rivayete göre bu sure inince Hazreti Peygamber beş ve altıncı ayetlerde güçlüğün yanında kolaylığın da bulunacağının iki defa zikredilmesini göz önüne alarak kendisine inananlara müjdeler olsun, size kolaylık geldi, artık bir güçlük iki kolaylığa asla galip gelemez buyurmuştu.
Oldukça muhtasar ve değişik şekillerde açıklanmaya elverişli olan, o halde önemli bir işi bitirince diğerine koyul, mealindeki yedinci ayetle ilgili olarak çok farklı yorumlar yapılmıştır. Bize göre İbn Aşur'un ayeti herhangi bir özel iş ve ibadetle sınırlamadan, önemli işlerden birini tamamlayınca ardından başka bir işe yönel ki böylece bütün vakitlerini önemli işlerle değerlendirmiş olasın şeklindeki açıklaması isabetli görünmektedir. Bu yoruma göre ayette Resulullah'a ve onun şahsında Müslümanlara bütün vakitlerini hayırlı ve yararlı faaliyetlerle değerlendirmeleri, ibadet, dua, tebliğ ve irşat gibi dini faaliyetlerin de çalışma, üretme, öğrenme öğretme, yardımlaşma ve dayanışma gibi dünyevi faaliyetlerin de hakkını vermeleri istenilmiştir. Son ayette ise kişinin gerek çalışmasında gerekse ibadetinde yalnız Allah'a yönelmesi, her işini öncelikle onun rızasını gözeterek yapması, ne diliyorsa ondan dilemesi, ne istiyorsa ondan istemesi emredilmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.